Muğla Ortaca Dalyan'da üç artı bir dubleks bir evin yüz elli bir metrekare bir evin değerlendirmesini yapacağız. bin iki yüz metrekarede arsası var. Buranın muammen bedeli yirmi yedi milyon yedi yüz elli dört bin lira, on dört milyon on yedi bin lira ihaleye çıkış bedeli var. yüzde yirmi de K D V'si var. Bura nedir ne değildir bir bakacağız. Bu şekilde arsa üç parçaya bölünmüş. Bir parçasına ev yapılmış. sıfır on beş sıfır otuz emsali varmış. Bu ne demek? Yani sıfır on beşe oturum oluyor. Mesela bin metrekare yerin yüz elli metrekare e, oturumlu sıfır otuz üç yüz metrekare ev yapabiliyorsunuz. Bu da iki katta oluyor, oluşuyor, yapılabiliyor. Buraya da üç tane ev yapılabiliyormuş. Bir tane ev yapılmış bu arsaya. Evin görüntüsü de bu şekilde. Kapalı alanı altmış yedi metrekare, yirmi iki metrekare terası beraber zemin katta seksen dokuz metre, birinci katı altmış iki metre alana sahip olmak üzere iki katlı toplam yüz elli bir metrekare alana sahip betonarme karkas yapı tarzında inşa edilmiş dört B yapı sınıfı özelliğinde iki katlı dubleks ev. Ee, burada metrekare yüz elli bir metrekare olduğu için evin bilirkişi yüzde yirmi K D V oranını tespit etmişler. Çünkü yüz elli metreye geçen konutlarda yüz elli bir metre, bir metrede fazla olsa K D V yüzde yirmi olarak alınıyor. Zemin katında salon, açık mutfak, içerisinde banyo bulunan bir adet yatak odası hacimleri, birinci katında oda içlerinde banyoları olan iki adet yatak odası, bir adet çamaşır odası, merdiven holü ve bir adet de balkon hacimleri varmış. Taşınmaz içerisinde bir adet sıfır seksen çarpı sıfır bir ebatlarında barbekü varmış. Veya teşrifatı güzelmiş. Bakımlı bir dubleks bina. Her şeyi çok güzel. Arsa da üç parçaya bölünmüş bahçe duvarlarıyla. Diğer iki parçaya da ev yapılabilir. Bu şekilde balkonu, mutfağı bakımlı, banyosu, oturma odası güzel, salonu, yatak odası, merdivenleri gözüküyor, banyosu gözüküyor, barbeküsü gözüküyor, bahçedeki sulama sistemi, bahçe duvarları falan gözüküyor. Burada bilirkişi arsa değeriyle ev değerini ayrı ayrı hesap etmişler. Dubleks evin değeri yüz elli bir metrekare çarpı on yedi bin dört yüz lira, iki milyon altı yüz yirmi yedi bin dört yüz lira evin değerini artı bahçe duvarının değerini Dalgıç pompanın değerini, barbekünün değerini ayrı ayrı hesap etmişler. Bu değer de iki milyon dokuz yüz altmış yedi bin dört yüz lira olarak tespit edilmiş. Tespit edilen tarihi itibariyle değerlendirme otuz altı bin lira olarak tespit edilmiş.
İçerisindeki ağaçların
Ağaçların toplam değeri otuz altı bin lira olarak tespit edilmiş. Bu da bahçesinin diğer e, bu evden sonraki kalan kısımlarındaki görüntüsü. İki parça daha var burada. Bu iki parçaya da büyük bir ihtimal aynı şekil ev yapılabiliyor. O plan notlarından belediyeden öğrenilebilir. Bu şekilde ev yapılmasına müsaade edildiyse diğer iki parçaya da bu şekilde ev yapılabilir. Arsanın değeri bin iki yüz otuz yedi metre elli üç santim yirmi bin lira. Değer tespiti yapılmış. O da yirmi dört milyon yedi yüz elli bin altı yüz lira olarak değer tespiti olmuş. yirmi dört milyon yedi yüz elli bin lira. iki bin yirmi dördün on birinci ayın yirmi beşinde buranın bilirkişi değer tespiti yapılmış. Yeni bir değer tespiti yaklaşık üç ay olmuş. Bu şekilde de parsel sorguda görüntüsü var. Arsa üç parçaya bölünmüş. Bu diğer iki parçaya da büyük bir ihtimal aynı şekilde aynı ebatlarda ev yapılabiliyor. Bu belediyeden öğrenilebilir. Plan notlarında yapılıp yapılmayacağı plan notlarında açıklık açık olarak anlaşılabilir yani. Yeri ve konum, konumu güzel. Ana yola yakın. Google diyor mu bir bakalım. Evet, ortamı da bu şekilde dağlarla çevrili. Dalyan Boğazı'na yakın. Ev mavi evin arkasındaki ev. Arka yola cephe olduğu için Google aracı çekmemiş burayı. Önünü ev kapatıyor.
Bu taraftan bakalım bir de.
Evet. Bu ev beyaz ev. Grimsi bir ev. Evet. Evin görüntüsünü de gördük. Benzer fiyatlara bakalım. İlan sitelerindeki yüz elli metrekare dubleks evin fiyatı. Bu şekilde havuzlu villa var. yüz seksen metrekare brüt alanı var. yüz elli metre net alanı var. altı yüz metrede arsası var. dört artı bir. Fiyatı da on sekiz milyon lira. Konumu da merkezi bir konumda işaretlemişler ama net olarak yeri merkezi konum olmayabilir. Açıklamasında ne yazmışlar? Açıklamasına bakalım. Çok da yeriyle ilgili bilgi vermemişler. Ama güzel bakımlı bir bina, eşyalı, havuzlu, altı yüz metre açık alanı varmış. yüz altmış metrekare bir ev var. Bu da havuzlu. yüz elli metrekare net kullanım alanı var. on milyon beş yüz bin lira olarak fiyatı istenmiş. Büyük bir ihtimal site içerisinde gibi gözüküyor. Havuzu var. Konum olarak nerededir acaba? Bakalım.
Dalyan Boğazı'nı işaretlemişler. Yeri güzel. Eğer konum işaretlenen yerdeyse yeri çok güzel. Fiyat on milyon sekiz yüz bin lira. Dalyan'da satılık büyük lüks ev demiş. bin iki yüz metre arsası var. iki yüz elli metre brüt alanı var. iki yüz metre, iki yüz yirmi metre net alanı var. Havuzlu, kendinin havuzu var. Kendisine ait havuz olan bir villa. yirmi milyon beş yüz bin lirada fiyatı var. Arsalara bakalım. Arsa fiyatlarına bakalım. Evin fiyatı zaten üç milyon lira civarında. Arsa fiyatlarına bakarsak fiyat tespitimiz daha doğru olur. Çünkü villaların lükslük yapımına göre, teşrifatına göre fiyatları değişiyor. Ama arsa fiyatı çok bir değişmiyor. Arsa olduğu için beş yüz metre bir arsa var. Metrekaresi on dokuz bin üç yüz lira. Evet, yüzde yirmiye yüzde kırkta inşaat yapılabiliyor. Bu yüzde yirmiye yüzde kırk ne demek? Ee, yüzde yirmi beş yüz metrenin yüz metre oturumlu artı dört kere beş yirmi, iki yüz metrekare ev yapılabiliyor. Yani yüz yüz iki yüz metre ev yapabiliyorsunuz. Bunda yüz metre oturum oluyor. yüz metre de üstü oluyor. Dubleks bir ev yapılabiliyor bu arsaya. Onu yüzde yirmiye yüzde kırk demesi o şekilde bir ifade açılımı oluyor. bin metrekare bir arsa var. otuz milyon dokuz yüz bin lira fiyatı var. Ticari artı konutmuş. otuz bin dokuz yüz lira metrekaresinde fiyat istenmiş. otuz milyon dokuz yüz bin lira toplamda fiyatı var. Caddeye cephe olunca ticari olarak kullanılabiliyor altı. beş yüz metre konut arsası var. otuz bin lira metrekare fiyatı var. iki yüz altıya üç parsel diye parsel numarasını da vermişler. Dalyan merkeze uzak konumda metrekaresi de otuz bin lira fiyatı var. Evet. Burada.
Bizimkine yakın bayağı burası.
Evet.
Ama yüzde otuza yüzde altmış imarlılanmış.
Evet. Ticari imarlı büyük bir ihtimal veya konut imarını fazla.
Ana yola cephe.
Evet. Caddeye cephe olduğu için belki bu yüzden emsali fazla olabilir. Buranın da emsali yüzde otuzmuş. yirmi üç bin lirada fiyatı var. Metrekare fiyatı yirmi üç bin lira. Yine beş yüz metrekare bir arsa var. yirmi üç bin lira fiyatı var. Bu da caddeye cepheli. Yok. Caddeye cepheli de değilmiş. Aynı bizim ihaleye çıkan incelediğimiz arsanın konumu gibi ikinci parsel. Caddeye ikinci parsel ara yola bakıyor. sıfır otuz imar izni bulunmaktadır diyor. Detaylar için lütfen iletişime geçiniz diyor. Buranın da fiyatı yirmi üç bin lira. Yani bilirkişi burada fiyat tespitini isabetli yapmış. yirmi bin ile yirmi üç bin arasında fiyatlar değişiyor. Burada fiyat tespiti güzel olmuş. yirmi yedi milyon yedi yüz elli dört bin lira. Muammen bedeli de mutabık kalıyoruz. Bilirkişinin tespiti isabetli olmuş. Yeri güzel, konumu güzel.
Caddeye ikinci parsel. İçerisinde üç tane ev yapılabiliyor. Bir tane ev yapılmış. Dubleks bir ev, bakımlı, güzel. yirmi yedi milyon, yirmi yedi milyon beş yüz bin lirada rahatlıkla yapılabilecek bir konumda bir yatırım fırsat arsası, fırsat evi olabilir diye düşünüyoruz.